Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle, daha doğrusu kendimle BİM'den iki yüz elli T L'ye almış olduğum House Pratik'ten e, neymiş bu? Işıklı plazma küre. Farklı dillerde Tesla Coil olarak da geçer genelde. Ürünü ben öncesinde açıp kontrol ettiğim için şu anda direkt bir şey yok. O yüzden kutu ilk aldığımda böyle değildi. Kutu daha hoş bir şekilde kapatılmıştı. BİM'in kilitli ee, cam arkasındaki kilitli reyondan aldım diyeyim. Raftan. Kilitli raftan aldım. Hemen incelememize geçelim. Şimdi göreceksiniz ki burada bir küçük bir şey var. Normal standart kutu. Açıyoruz. Evet. Açtığımızda bizi karşılayan şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi beyazlık karşılıyor bizi. Bunu da çıkardığımızda şöyle bir şey. Evet. Asıl ürünümüz ortaya çıkmış oluyor. Aynı zamanda kutunun içerisinden bir de kullanma kılavuzu çıkıyor. Şimdi bakalım. Genellikle güvenlik ve kullanım amaçları yazmış ve aynı zamanda da garanti belgesi var burada. Evet. Şimdi gelelim asıl ürünümüzün incelemesine. Evet, kutu içerisinden bir adet şöyle e, enteresan bir kablo, normal U S B C veya e, micro U S B kablosu değil. Daha farklı power kablosu çıktı ürünümüz için. Bu da asıl ürünümüz. Enteresan bir görünümü var. Gerçekten hani şey gibi, cadı küresine benziyor. Ama tabii bu haliyle pek bir anlam ifade etmiyor. Şimdi içerisinden adaptör çıkmamış. Bu yüzden benim kendi yanımda kullanacağım bir adaptör var. Şöyle taktığınızda zaten çalışacaktır. Hazırsak küremizi açıyorum. Çok fazla ışık altında bir esprisi gözükmüyor. Şöyle ışığın altında böyle gözüküyor. Ama tabii ki de önemli olan ışıksız ortamda nasıl gözüktüğü. Evet.
Gördüğünüz gibi küremiz gayet hoş duruyor. Böyle yaptığımızda görünüyor falan. Şimdi bu insana zararlı mıdır diye sorarsanız hiç sanmıyorum. Çünkü hani etrafında bir cam küre var ve giden elektrik, içerisine giden elektrik taktığınız adaptör kadar ki beş volt falan bu. Yani insana zarar verebilecek seviyede bir elektrik değil. Şimdi iki taraflı yapmak için böyle yapmanız gerekiyor. İkinci tarafı yok. Evet, tek taraflı da oluyormuş böyle. Şu anda elimde küçük bir ısı hissediyorum aslında. Bu da güzel bir şey mi kötü bir şey mi bilemedim. Şöyle yaptığınızda bütün elinize dolanıyor. Enteresan bir ürün çünkü sonuçta elektrik en kısa yere gitmeye çalışıyor. Şöyle. Çıkardığı küçük bir ses var böyle cız diye. Şöyle. Bilmem aldı mı? İnşallah almıştır. Ee, ürünümüz bu. Yani yaptığı şey bu. Ben ürün hakkında enteresan bulduğum bir şey de göstermek istiyorum. Şöyle elinize bir tırnak makası aldığınızda, normal bir tırnak makası, şöyle dengeli durabilirse. Evet. Gördüğünüz gibi yine birazcık elektrik çekiyor ama fazla değil. Ama buna elinizi değdirdiğiniz anda yani işe yarıyor, güzel. Şahsen ben önerir miyim? iki yüz elli liraya e, başka bir yerde ben şahsen bulamadım. AliExpress'ten falan belki satın almak isterseniz bulabilirsiniz. Ama şahsen ben kendi fikrimi beyan etmem gerekirse parasını yeterince hak eden bir ürün. Ee, yani paketlemesi gayet güzel. Kırılmaz, etmez. Zaten BİM'den iki yüz elli liraya aldığınız bir şey. Çok da bir şey beklememek gerekiyor. Evet, teşekkürler izlediğiniz için.